Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün Android telefon veya tabletinizi nasıl Windows yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bu arada eğer bu tarzda videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Yani eğer bu uygulama Google Play Store'dan eğer kaldırılırsa sorun bende değil yani. Ben size sadece uygulamayı göstereceğim. Uygulamamız bu arkadaşlar. Windows 98 Simulator. Hemen girelim. Bu arada arkadaşlar size böyle bir şey geliyor. Yani siz eğer bunu bir daha göstermesini istemiyorsanız buna basarak göstermeyecek artık, anladım deyin. Bir daha uygulamaya girdiğinizde göstermeyecek. Uygulama açılıyor ve ortaya bir şey gelecek o farenin. İşte görüyorsunuz böyle. Bu da onun giriş sesiydi. Böyle yani görüyorsunuz. Mouse takarak da kullanabilirsiniz. Takalım hemen. Bir dakika geliyor. Tamam, görüyorsunuz arkadaşlar, böyle kullanabilirsiniz. Buradan start'a basalım. Böyle üstüne gelince gösteriyor yani böyle. Programs. Buradan görüyorsunuz Games. Burada oyunlarınızı gösteriyor. Buradan bazı oyunlar falan var yani bilgisayarda olan oyunlardan. Mesela buna girelim. Böyle. Böyle. Mesela şey var arkadaşlar, o boyama şeyi. Boyama şeyi nedir yani, ismi var onun ama Paint. Böyle arkadaşlar. Buradan da bir şey seçelim yani rengi seçelim aşağıdan. Böyle arkadaşlar aşağıdan da rengi seçebiliyoruz. Kırmızı renk mesela. Bir de bunun bu boyutunu nasıl büyütüyorduk unuttum ben. Biliyordum da ben unuttum ya. Mesela böyle. Neyse. No. Burada da size soruyor kaydedilsin mi edilmesin mi? Sonra kalkülatör var. Yani hesap makinesi. Neye girdim ben? Ne yazdım ben burada? Çarpı mı bu? Ne bu? Çarpı nerede? Bu mu? 6 eşittir falan filan işte böyle.
Sonra arkadaşlar mesela Android oyununuzun telefonunuzdaki, yani kendi telefonunuzdaki oyunlara veya başka uygulamalara girmek istiyorsanız burada buna gireceksiniz. Yani open. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada telefonunuzda olan uygulamalar var. Buraya da girdiğinizde arkadaşlar yani nasıl öyle gösteriyor. Yani mesela burada Minecraft falan var. Yani girdiğinizde kendi uygulamayı nasıl kullanıyorsunuz orada gösteriyor. Şimdi buna girsem aynı şey olmayacak mı? Neyse girmeyelim. Tamam, böyle işte. Yani computer falan filan. Mesela not var burada. Sonra start'a basalım. Bu arada bir de şöyle bir şey var. Mesela uygulamaya giriyorum. Bunu böyle basınca bu aşağıya geliyor. Buraya çekelim. Bu aşağıya geliyor arkadaşlar. Böyle girince de rahat bir şekilde giriyorsunuz. Yani aşağıya çekiyor bunu. Yani aynı bilgisayarda nasılsa öyle oluyor arkadaşlar. Böyle. Yani bu sadece bir uygulama. Aşağıda linki var bu uygulamanın. Girip bakabilirsiniz. Burada aşağıda saat yazıyor. Saat doğru mu? Değil galiba saat. Doğru değil galiba. Buradan da sesi kısabiliyoruz. Mesela burada da ses efekti geliyor. Yani mesela kısınca ne kadar olduğunu görmek için mesela görüyorsunuz böyle. Azaltınca böyle az geliyor yani. Motor ne bilmiyorum işte öyle. Bu arada arkadaşlar uygulamadan çıkınca, yani çıkıyoruz şimdi uygulamadan, rahat bir şekilde çıkıyor hiçbir sorun yaratmadan. Buradan da silebilirsiniz. Yani sonra sorun yaşatmıyor mesela başka uygulamalar gibi. Mesela ben bir tanesini indirmiştim. Sorun yaşattı. Sonra oradan girip dosyalardan o uygulamayı sildim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşene dek hoşçakalın.